Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1661 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1661 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2754 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2798 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 5524 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5612 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 11.014 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.165 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.275 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.445 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 11.307 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.438 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1122 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1241 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1637 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1927 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.